Yine burnunun dikine gitmeye çalışıyorsun. Benim dediğim olacak diyorsun.
Ben iş düzeninden bahsediyorum. İş ahlakından, babamın bize öğrettiği ahlaktan. Tanımadığımız biri gelip şimdi kendi kurallarını koyacak. Adil mi olacak? Para için neler yapacak? Bilmiyoruz.
Bırakalım o zaman, batalım.
Hayır, batmayacağız. Ama ortak da olmayacağız.
Peki sevgili kardeşim. O zaman daha yani fikrin nedir?
Küçüleceğiz.
Küçüleceğiz. Zaten yeterince küçüldük. Ya sen e, ayılamadın galiba. Biz işçileri çıkarttık. Gayrimenkullerimizi sattık. Küçük şirketlerimizi devrettik. Daha ne kadar küçüleceğiz kahraman?
Daha da küçüleceğiz o zaman. Ama ortak bulmayacağız. Madem ben batırdım, ben çıkartacağım.
Yakup, kahraman haklı. Ortak dediğin bir bilinmez. Doğrusu yanlışı bize uymazsa çok daha zor duruma düşeriz oğlum.
Peki peki. Siz zaten her şeyin en güzelini, en doğrusunu bilirsiniz. Bana müsaade.